Ve işte Hayıtbükü. Hayıtbükü'ne geldim. Hayıtbükü diğer koylar gibi değil. İşte restoranlar var sağ tarafta, sol tarafta böyle şezlonglar. Şimdi denize girip denizi de çekeceğim. Şuradaki dağ çok güzel duruyor. Tepesinde bayrak var. Evet, benim aşkım da şurada gölgede dursun. Burası da Hayıtbükü. Tekneler var. Ben en çok Kurubük'ü beğendim. Kuru, Kurubük gerçekten bir efsane. Böyle kum çocuklar için güzel. Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Kızılbük'le Hayıtbükü burası mı yani?
Hayt, Hayıtbükü bu, Kızılbükü şu taraf efendim.
Aynı mı? Ha, şu karşısı Kızılbük mü?
Aynen.
Şey diyorlar, güneş batarken orası kızıl mı oluyor?
Onu abilere sorsanız ben daha yeniyim de efendim.
Tamam. Şey, güneş batarken Kızılbük'ün denizi kızıl oluyormuş. Doğru mu? Öyle söylüyorlar.
Ben hiç fark etmedim abla ya.
Aynı mı duruyor? O zaman bu bir tezgah, buraya gelinsin diye.
Güne, güneş buradan batıyor. Oradan, oradan batmıyor ki. O zaman niye kızarsın?
E tamam işte, bu bir tezgah. İnternette öyle yazıyordu.
Hadi ya.
Evet, bu internette yazıyordu.
Tezgah abla ya.
Hani gün gün
Aynen, insanlar gelsin diye.
Aynen bay.
gün gün, doğ, gün doğumunda olabilir de ama gün batımında gün bu taraftan batıyor.
Ha. Şu Kızılbük'e nasıl gideceğim peki oraya?
Düz yol var abla bak. Sa- sahilden evet, sahilden gidiyor evet.
Ha, buradan, sahilden. Direkt bisikletle gidebilirim değil mi?
Gidebilirsiniz abla.
Tabii tabii gidersin gidersin.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Ama biraz diktir yokuşu hani.
Olsun, sorun değil benim için. Yeter ki yol olsun.
Yol
Tamam ben.
Tamam, teşekkürler.
var canım, yol var.
Ben en iyisi denize Kızılbük'te gireyim ya. Şimdi tekrar paletlerimi çıkar, havlumu çıkar, bisikletten, heybeden. Ben Kızılbük'te denize gireyim, orada güneşleneyim. Wow. Kum olmasına rağmen deniz, yani burası taşlı değil, kum. Ama kum olmasına rağmen bile şu deniz tertemiz, berrak dibi görünüyor ya. Gerçekten şahane. Şahane ya. Çok güzel.
Evet, şimdi şu yokuştan şöyle çıkacağım. Oradan Kızılbük'e, Kızılbük'te denize gireceğim. Ondan sonra da Palamutbükü'ne gideceğim. Palamutbükü'nü çekeceğim. Zaten akşam olur o zamana kadar. Palamutbükü'ne vaktim kalmazsa yarın çekerim. Kızılbük'e giderken size tepeden şu anda Hayıtbükü'nü gösteriyorum. Evet, işte Kızılbük. Şimdi oraya gidiyorum ama oradaki arkadaşlar dedi ki şeyde dedi çok kaplumbağa var dedi. E, Hayıtbükü'nde. Hayıtbükü'nde girmedim ya denize. Kaplumbağa görmek istiyorsan dedi. E, Hayıtbükü denizinde çok var kaplumbağa dedi. E, olmazsa e, burada girmeyeyim denize diyorum. Hayıtbükü'nde gireyim, o kaplumbağaları göreyim. Dur bakalım. Ya da hem burada hem orada gireyim. Ayaklarım yandı yandı. Terliğimi çıkardım çünkü kayıp duruyor. Terlikle şuradan düşerim diye korktum çünkü burası uçurum. Evet. E, Kızılbük arkadaşlar ve Hayıtbükü karşılıklı manzarasını gördüm. Şimdi şu tuttuğum burası Kızılbükü. Aa, ayaklarım çok yandı. Ve işte Hayıtbükü. Ay, terliğimi giyeyim. Çok yandı ayağım. Ve işte Hayıtbükü ve işte dehşet manzara. Şu kaya var ya, şurada küçük bir kaya var. İşte bütün şey e, şuradaki küçük kaya. Bütün kaplumbağalar onun altındaymış. Oraya git dediler. Suyun altında yedi sekiz tane kaplumbağa görürsün dediler. Evet, devam edelim bakalım.